Selamlar herkese dikiş sınıfından. Kumaşın verevini bulmayla ilgili çok fazla soru alıyorum mesajlardan. Özellikle şimdi herkes kimono dikiyorken kimono bandını verevden mi yapalım hocam, düzden mi keselim hocam diye soruyorlar. Ee, biz normalde verevden kesmeyi öneriyoruz. Kumaşımız veriyorsa verevden kesilmesini öneriyoruz bantın. Ama kumaş vermiyorsa verevinden kesmeyeceğiz. Düzünden keseceğiz. Ama nasıl verev buluyorsunuz? Verev bulurken enine veya yamuk kestiğiniz için bantlarınız düzgün olmuyor. Yayılıyor veya marullanıyor. Bunun bir yolu var. Şimdi size onu anlatacağım. Diyelim ki bu bizim kumaşımız. Bu kumaşımızın eni, bu kumaşımızın boyu. En, boy ve verev olmak üzere dikdörtgen bir parça veya kare parça. Karede bütün kenarlar birbirine eşittir ama dikdörtgende özellikle boy ve en. Verevini ise eni ve boyunun tam karşılıklı köşelerinden denk gelen yerinden buluyoruz. Şu şekilde cetveli koyuyorum. Şu köşeye ve bu köşeye, yani kumaşın en fazla esneyen yeridir aynı zamanda verevi. Hani kumaşın enini ve boyunu bulmak için bir esneme testi yapıyorduk ya, boyu az esniyordu, eni çok esniyordu ama e, verevi en çok esneyen yeridir. Kumaş üzerinde anlatmıyorum rahat anlaşılsın ve teknik bilgi olsun diye. Boyundan yaptığımız zaman hatırlayacaksınız, kumaş az esnerken eninden biraz daha fazla esnetebiliyorduk. Verev çizgimize tam burası oluyor hanımlar. Tabii siz koskoca kumaşın gelip de bir köşesinden bir köşesine şöyle çizmeyeceksiniz. Kumaş üzerinde de birazdan anlatacağım verevini bulmak için. Şuralardan bir yerden olacak. Diyelim ki verev parça ölçümüz bizim iki santim. iki santime göder cetvelimi koyuyorum. Şu şekilde kaydırmadan çiziyorum. Bu birinci parçam. iki santime koyuyorum ve çiziyorum ikinci verev bandını. Verev bantları birbirine eklemeyi de birazdan anlatacağım size. Böyle koyuyorum, tekrar verev bandımı çiziyorum. Verevini kaybetmek istemiyorsanız ve size sadece şu köşeden alacaksanız da bu yöntemle verevi kaydırmadan bulmaya çalışırsınız. Şimdi şu an bizim ne oldu? bir, iki ve üç tane verev parçamız oldu.
Dediğim gibi koskoca kumaşın tutup da iki köşesinden yapmayacaksınız ama şöyle bir kendinize verev çizgi belirleyip şuraya doğru ya da şunu yapabilirsiniz. Verev çizginizi belirledikten sonra on on iki santimi şuradan işaretlersiniz. on iki santimi şuradan işaretlersiniz ve kendinize şu kadarcık bir ölçüde verev bir çizgi oluşturmuş olabilirsiniz. Şimdi ben bu parçaları kesiyorum. Diyelim ki buradan yaptım. Verev parçamı kesiyorum. Birleştirmede de bir sorun oluyor. Çünkü dikişte de verev parçalarda hocam bunun uçları niçin üçgen gibi çıktı? Bunun uçları niçin kulak gibi çıktı diye soruyorsunuz. Onu da şimdi size anlatacağım. Şöyle iki tane verev parça keseyim buradan. Bantlarımızı birbirine ekleyerek dikebiliriz. Yani koskoca bir kimononun bütün parçasını bütün bir kumaştan yapmanız için iki metrede bant için kumaş harcamanız gerekiyor ki buna gerek yok. Bakın burası kumaşımızın düzü, burası kumaşımızın düzü. Tersine de T harfi koyuyorum. Burası da kumaşımın tersi. Şimdi kumaşımızı şunları şöyle alıyorum. Düzü düzüne bakacak şekilde, yani düzü düzüne bakacak şekilde birbirine şu şekilde yerleştiriyorum. Bakınız. Böyle bir görüntünün çıkması gerekiyor. Şöyle göstereyim tekrar. Şöyle bir görüntü çıktığında doğru oluyor. Sizler de genellikle ama bu böyle çıktı yanlış mı oluyor acaba diye düşünüyorsunuz. Değil, doğrusu budur. Verev parça olduğu için parça böyle olacaktır. Tersinden buraya bir tane makine dikişi dikiyoruz. Diyelim ki bu bizim makine dikişimiz olsun. Şöyle bir parçamız kalıyor bakın burada. Makine dikişini diktikten sonra dikiş payımızı kesiyoruz. Dikişimizi ikiye açıyoruz. Ya tırnak ütüsüyle, ojelerim de silinmiş, ya da normal ütüyle açarak şöyle ütülüyoruz ve verev bandımızı birbiriyle birleştirmiş oluyoruz. Şu şekilde yapacaksınız. Kumaş üzerinden de verevinin nasıl bulunduğunu tekrar size anlatacağım. Şimdi de kumaş üzerinde hatırlayacaksınız. Kumaşımızın enini ve boyunu bulmak için çok esneyen yeri eniydi. Az esneyen yeri boyuydu. Zaten bu tür iki iplik, üç iplik ottoman kumaşlarda Hemen anlaşılıyor çünkü mayın takibi oluyor. Dokuma bir kumaş üzerinde de aynı işlemi yapacaksınız. Kumaşımızın eni, kumaşımızın boyu, yani şuradan tam verevine gelen yerde bizim neyimiz oluyor şu durumda? Tam vereve, yani en çok esneyen yeri bakın. En çok esneyen yeri bizim verev parçamız oluyor. Şöyle koyuyorum. Sabunumu alıyorum. Çok küçük bir sabun kalmış. Verev parçamı çiziyorum. Katlayarak yapanlar da oluyor bunu ama daha tecrübeli olanlar için geçerli bir şey o. Yani <clears throat> çok özür dilerim. Tam kumaş şuradan katlayarak bulanlar da oluyor. Daha sonra bant boyumuzu kaç santim yapacaksak, e, kimonoda genellikle on on üç santim arasında değişiyor bizim yaptığımız bant. Çünkü ikiye istediğimiz bant genişliği ölçüsünün iki katı artı iki santim dikiş payı vererek yapıyoruz. Bu şekilde verev parçamı hazırlamış oluyorum. Bunlardan verev parçalar hazırlıyorum ve kumaşımı kesiyorum. Tabii ben şimdi bu kumaşı kesmeyeceğim. Çünkü bir verev parça göstermek için bu kadar büyüklükte güzel bir kumaşı kesmek istemiyorum. Bundan hatırlayacaksınız, çok güzel bir bluz dikmiştim kendime. Bu şöyle bir parçam kaldı. Bunu mutlaka bir yerlerde değerlendireceğim hanımlar. Şöyle katlıyorum. Şu parçamı yeniden gösteriyorum size. Kumaştan kestiğinizde de istediğiniz genişlikte bu şekilde birleştirmesini yapacaksınız. Tersi tersine gelecek şekilde görüntümüz böyle olacak. Dikildiği zaman da böyle gözükecek. Evet, burada da güzel bir müslin kumaşımız var. Diyelim ki bundan da bir örnek vereyim. Az önceki örme bir kumaştı. Kumaşımızın burada evet kenar şeyi var. Buradan kumaşın boyunun bu olduğunu anlıyoruz. Eninin bu olduğunu anlıyoruz ama olmasaydı ne yapacaktık? Gene bir esneme testi yapacaktık. Bakın az esniyor. Tok bir ses çıkarıyor. Buradan enine yaptığımızda çok esniyor. Değil mi? Ve çektirdiğimizde tok bir ses çıkarmıyor. Böyle bir durumda ne yapıyorduk? Tekrar bunu kumaşın verevini bulmamız gerekirse şöyle açıyorduk. Atölyem çok sıcak ve çok rüzgar. Müjgan Hanım, şimdilik biraz kapatabilir misin lütfen? Teşekkür ederim. Böyle koyuyoruz kumaşımızın enini ve boyunu şöyle göstereyim.
Kamera ayarlamak ve dik yapmak mümkün olmuyor. Boyu burası, eni burası ise eğer tam köşeye şöyle koyarak, bunun da karelerinden yardım alarak şöyle bir çizgi çiziyorum ve verev parçasını tekrar buluyorum. Artık buraya veya şuraya gözüküyor mu bilmiyorum. Heh. Şuraya ve buraya, bu tarafa doğru yapmak tabii ki daha mantıklı kumaşımızı iyi öğrenmek için ama idareli kullanmak için. Geoder cetvelimizde veya ölçü ölçe çizerek yapabiliriz hanımlar. Tekrar şöyle koyuyorum sizin rahat görmeniz için. Diyelim ki iki santimlik bir verev parça keseceğim. Tabii ki kesmeyeceğim. Kumaşlarım çok kıymetlidir biliyorsunuz. Küçücük bir parçayı bile atmam. Benim kursiyerlerim de öyleler. Sınıfın her yeri kumaştır. Verev parçamı kesmiş olacağım bu şekilde. Başka bir kumaşla da tekrar göstermeye çalışayım. Hemen alelacele bir kumaş buldum. Hazırlıksız yakalandım. Eltime sunumsuz yakalandım. Biraz kırışık oldu. Bunun da boyu burasıysa, eni burasıysa ne yapacağız? Boyuna ve enine tam denk gelen yerinden şu şekilde verevini keseceğiz. Verevini keseceğiz diyorum. Ve verevin ne kadar çok esnediğini size şu kumaş üzerinden gösteriyorum. Bakın. En esneyen yeri vere hiç bulamıyorsanız şurada bulduğunuz şu çukurluk var ya, tam şu kalemi atıyorum bakın ortasına. Şu kalemin olduğu yer verev çizgimizdir bizim. Yani enini esnettik, boyunu esnettik. Boyuyla eni arasındaki köşeyi tuttum ve en çok esneyen yeri bulduğumda neresi? Şurası, şurası, şurası hep verev çizgilerimizdir bizim. Hemen şuraya bir işaret koyarım rastgele ve ondan sonra onu cetvelimi alarak şu şekilde düzgünce çizerim. Anlaşıldı mı? İnşallah anlaşılmıştır. Çok teşekkür ederim herkese. Sağ olun, var olun, takipte kalın.